Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar oyamızı gösteriyoruz size. Şimdi Şimdi evet, boncuğumuzu alalım. İki tane boncuk alıyorum arkadaşlar. Şunu iki yapmışık arkadaşlar. Üç yapacaktık. Üç tane zincir çektik. Üç boncuk koyuyoruz. Bir, bir, iki, üç. Üç zincir çektim arkadaşlar. Şimdi şuraya batıyor. Düğümlüyor arkadaşlar şu iki boncuğun arasına. Şimdi iki boncuk daha alıyor. İki boncuk daha alıyor. Şöyle yapıyoruz. Şimdi şurada bunun arasına batıyor. Şöyle düzlüyoruz. Bak. Bir, iki, üç tane zincir çektik. İki boncuk alıyoruz. Düğümlüyoruz arkadaşlar. Bir, bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Geri dönüyoruz. Şu iki boncuğun arasına düğümlüyoruz. İki boncuk gene alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya geri tekrar doğru dursun diye yapıyoruz arkadaşlar. Bir de bir, iki, üç tane zincir çektik. Üç tane boncuk alıyor arkadaşlar. Şimdi bak. Şuraya üç boncuk aldık. bir, iki, üç tane zincir çektik. İki boncuğun arasına düğümlüyor. Şimdi iki boncuk daha alıyoruz. İki boncuk daha alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu bu iki boncuğun arasından tekrar geri giriyor. Şunu şöyle düzlüyor. Bak şöyle kalıyor. bir, iki, üç tane zincir çektik. İki boncuk alacak. Şimdi iki boncuk aldık. üç zincir çekiyor. bir, iki, üç. Tekrar arkadaşlar şu iki boncuğun arasında giriyoruz. bir, iki boncuk alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da buraya düğümlüyor. Geri dönüyor. Şu arasından şöyle düğümlüyor. Bak. Bak o, oyamıza çok güzel oluyor. Biraz boncuk alacak arkadaşlar.
Şöyle alıyor arkadaşlar. üç boncuk aldık. üç zincir çekecek. bir, iki, üç. üç boncuğu aldık. üç zincir çekecek arkadaşlar. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar şuraya düğümlüyoruz. Bak. Buraya düğümledik. iki boncuk alacak. Bak geri buraya koyacak iki boncuğu. Bak. Şöyle gene buraya düğüm, düğümleyecek. bir, iki, üç. üç tane zincir çektik. iki, iki boncuk alacak. Şuraya üç alacaktık arkadaşlar. Şimdi şöyle geçecek. Şöyle üç, iki boncuk. Şöyle geri dönüyoruz, düğümlüyoruz. Bak. bir, iki, üç. iki boncuk alacak. bir, iki, üç. Şimdi şuraya alacak. bir, iki boncuk alacak yine. iki boncuğu aldık. Şimdi şuraya geri şey edecek. Bu iki boncuğun arasına tekrar düğümleyecek. üç zincir çekecek. bir, iki, üç. Şimdi üç boncuk alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Geri çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan çevirdik. bir, iki boncuk aldık. Şimdi iki boncuğun arasından girdik. Sık baş almadan. bir, iki, üç. iki boncuk çektik. iki boncuk düğümledik. bir, iki, üç zincir çektik. Geri çeviriyoruz. Şu boncuğun ortasından iki boncuğun arasından giriyor. Düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi iki boncuk daha koyuyor. Şimdi bunu da düğümlüyor. Şimdi şu iki boncuğun arasına bir daha sık iğneyle düğümlüyor. Bak şöyle durmasının için. Şimdi bir, bir, iki, üç. Şimdi boncuk alıyor arkadaşlar. Çok güzel olacak bu oyamız.
üç boncuk koyacağım. üç boncuk koydum. üç zincir çekeceğim. bir, iki, üç. Arkadaşlar gene iki boncuğun arasına girdik. Şimdi iki boncuk daha koyacak. iki boncuk daha koyacak arkadaşlar. Şimdi iki boncuk daha. İki boncuğu da aldık. Şuraya yaptık. Şimdi arkadaşlar üstünün şeyini çekecek. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirini çekecek arkadaşlar. Bak. beş tane bir baş alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş tane gene aldık. Bir baş alıyor. bir, iki. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektik. Şunun arasından bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arka, aradan şey aldık arkadaşlar. Baş, bir baş aldık. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi gene şu boncuğun arasından. Şimdi bir, iki. Bak. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Baş alıyoruz. İki boncuğun arasından giriyoruz. Bak. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi arkadaşlar şu iki boncuğun arasından giriyor. Bir baş alıyor. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. altı, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar şimdi iki zinciri, iki zincirin arasına giriyor arkadaşlar.
Bak şu iki zincirin arasına giriyoruz. Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi baş aldık arkadaşlar. Şunun da üstüne girdik miydi? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bak şöyle. Arkadaşlar boncuk oyası bak. Arkadaşlar boncuk oyası çok güzel oluyor. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.